Shit up. Like the shit up.
Herkese selam dostlarım, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün yanımda Ramazan, Mert ve İbrahim var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk abi. Abi lan ben bir tık yalancı atladım biliyor musun? Ay adam dışarıda. İnşallah şu silahlar gözükür. Da.
Beyler beyler. Tamam. Beyler tehlike altındayım.
Ay adam bu bizim adam değilmiş.
Ölmeyin.
Aa! Ya. Birisi.
Beyler 90 saniye içinde burayı temizlememiz lazım. İbon.
Bak dedim abi.
<gasps>
Marked a location.
Dedim abi sana. Benimkinde.
Ramazan benim yanıma gelsene.
Watch out!
Ramazan bizim kartları alman lazım. Aynen en altta.
Gelsene.
Benimki de orada. Heh.
Ramazan adam altta. Yukarı çıkıyor. Gel benimle.
Aynen çağır oradan hemen.
Nerede?
Watch out!
O da çağırdı, o da çağırdı, o da çağırdı. Ah be Ramazan. Çağır bizi, çağır sen.
Tamam. Birini vurmuştum orada.
Ulan Mustafa korkuttun beni. Biri benimle gelebilir mi? Aynen. Biri benimle gelsin seri. Aa! Beyler uzak sıkıyor. Sis varsa sis atın şuraya.
Watch out! Watch out!
Uzak sıkıyor.
Watch out!
Aa ev sıkıyor, ev ev.
Watch out! Enemies ahead!
Enemy spotted. For real this time.
Help!
Mustafa oğlum. Gel.
Help!
Uzak sıkıyor. Ramazan ağaç kavuğuna geç.
Watch out!
Oğlum Ramazan ağaç kavuğuna geç.
Help!
Vuracağım onu, vuracağım.
Arka. Beni bitirmesin de. Aa, gerçekmiş. Oo. Canınız var mı? Kitiniz var mı?
Watch out!
Ya birinizi beni tutması lazım.
İbo'yu tut tut. Mustafa, Ramazan biriniz tutun.
Birini tutun. Ya Ramazan baygın.
Mustafa tut onu.
Beni tutun.
Gördüm gördüm. Şu evdeler.
Watch out!
Baydım.
Ramazan kartını al Ramazan.
Oo, helikopteri alıp kaçırıyorlar. Hemen çağırın, hemen çağırın. İbo bana da ver, gözünü sevdiğimin açı. İbo RPG mermisi please. Vur şunu. İbo. İbo vurur musun şunu? Oğlum kaç tane sprey yedirttim. Bir tane denk getirseniz. Oğlum biriniz şey çağırsın.
Crate.
Aa, araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor.
Watch out!
Abi adama bozuk oldu.
Nerede?
Şuradan git, şuradan git.
Watch out!
Girişte büyük ihtimal şu an. Tamam beni tut abi, beni tut.
Bana loot lazım. Ulan benim ekranımda sürüle bin şey takılı kaldım.
Oğlum ben bu adamı...
Bak 556'nı lütfen salın bak 556'sını.
Abi 50 tane var. Bir şarjör tutunca beraber.
Bu şunda var. Bende o da yok. Şu an 21 tane var. Biri ateş ediyor.
Ay odaklıyorlar.
Aa, yan taraf. Buggy var. Aldım onu. Helikoptere beyler, helikoptere.
Oğlum helikopterin canı bir.
Helikopter. Abi alsana.
Oğlum burada adam. Beyler nereye attın? Şurada. Beyler. Bana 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 bana. Aa burada burada burada.
Watch out!
Ramazan. Arka geldi, arka geldi. Musti vur onu, Musti vur onu. Musti, Musti. Arka şurada, şurada, şurada.
Watch out!
Dur abi.
Enemies ahead!
Helal be Musti, helal be Musti.
Helal helal helal. Benim canım bir, benim canım bir.
Nasıl bir ya? Nasıl bir ya?
Biri mi geliyor?
Durmuş.
Mark the location.
Aa, helikopter geliyor.
Diyorum ona. Aldı için onu. Helikopter çok hızlı gidiyor.
Mümkün değil abi. Biz boş boşuna sıkıyoruz söyleyeyim.
Atladılar. Helikopteri patlattım ama atladılar.
Oha benim üzerimde lan.
Ramazan oynayalım. Gelin araba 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 araba.
Helikopter patladı beyler.
Tamam ya, araba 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 beyler.
Helal be beyler, helal be. Adamın arabasıyla gidebilir miyiz? Uy. Çok yedim la. Çok vurdum yani.
Ramazan tutuyorum, Ramazan tutuyorum.
Çat şuraya geçti.
Watch out!
Musti benle gel. Oo yan taraf. Musti yan taraf. Geç şuraya. Sisli abi.
Marked a location.
Aynen geç. Sis atın, sis sis. Bizim oraya sis. Yapıştırın sisleri, yapıştırın.
Yapıştırdık abi.
Geri oynayacağız bak tünele. Ben bir tane kit basacağım, geri oynayacağız.
Ben yanındakini vurdum.
Helal. DP'li mi?
Oyun gitti, oyun gitti.
AVM'li düştü.
Lan Red Zone'daymışım ben.
AVM var bunda. Ha? Alacağım mı AVM'yi?
I need attachments.
Musti? Atıyorum mermilerini.
M4 falan var mı bunlarda?
Bilmiyorum.
50 tane bozuk oldu.
Helal team, helal helal. Kankileri var. Kulübe tarafı dikkat. Oğlum bu şeyi kim atıp duruyor lan? Alo. Beyler şuraya şuraya şuraya.
Watch out!
Aa yan taraf adam.
Tam vurmaya başladım.
Direkt headshot yedi yalnız o.
Ben hiç vuramadım biliyor musun?
Beyler şu evi oynayalım.
Abi şurada adam var.
Nerede?
Watch out! Watch out!
AVM'yi aldım.
Şu taş baygın.
Watch out! Marked a location.
Uzakta Yankis de vardı. Arka bende. Vurdum arkayı. Şu samana dikkat.
Watch out!
Aynen. Şu saman bitti mi?
Watch out!
Bilmiyorum.
Ay yandan sıkıyor.
Benim bayıl... Oo, iki kişi kaldı onlar. Gelin gelin gelin. Bir baygın.
Oyun dondu, oyun dondu.
Ben baymıştım zaten onları bir kez. Beyler please please please. Nerede işaret at bende.
Watch out!
Aferin size.
Tamam abi.
Elinize sağlık. Elinize sağlık. Dibine kadar elinize sağlık.
Sen de.
42 tane roketim var. Hadi bakayım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp kanala abone olursanız çok mutlu etmiş olursunuz. Nacizane bir tane de yorumunuzu, güzel yorumunuzu alırsam benim için çok değerli. Dediğim gibi bu ekiple bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu öpücükler size gelsin. Hadi. Seviliyoruz kankam, görüşürüz.